Ne çabuk yok oldu yüzde gülüşler. Nerede o eski ıslak öpüşler? Ne çok kişi gitti, ne bu ölüşler. Artık nice dosttan az kaldı bana. Bayrammış, şenlikmiş çok eskidendi. Şimdi her şey yalnız, her şey tükendi. Bülbülün tek derdi güldü, dikendi. Artık baharlardan son kaldı bana. Yar saçıyla örtmüş kentin üstünü. Pervasız açıyor gönül gözünü. Sunuyor al diye beyaz göğsünü. Artık gecelerden düş kaldı bana. Sevdiğim kim varsa hepsi uzakta. Azrail pusuda, ölüm tuzakta. Cemili derdinin oluru yokta. Artık bir yudumluk can kaldı bana.